Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir gecekondumuzda mangal yakalım dedik. Görüyorsunuz köpüşler de hiç rahat bırakmıyor. Tamam, size de vereceğiz. Biraz bekleyin.
Afiyet olsun Akif.
Videoya mı aldın?
Ee. Köpüşler de bekliyorlar burada. Köpüşler bekliyorlar. Sen de çekiyorsun bak. Dur annem dur. Kemik çeksin de vereceğim sana. <laughs> Resulullah, Aziz Allah, azimsin kerimsin. Sen her şeylere kadirsin, kurban oldu. Demek yarım kalmış hayat bizim burada. Onu tamamlamaya geldik.
Ne yapıyorsun?
Gelme. Hadi.